Alo.
Hafize, Hafize benim Azra.
Azra Hanım.
Hafize dinle. Çok fazla vaktim yok. Kızımla konuşmam gerek. Ne olur telefonu Leyla'ya ver.
Yapmayın Azra Hanım. Beni zor durumda bırakırsınız.
Annem mi o?
Şşş, tamam kızım sus. Ay, kızım sessiz ol. Leyla, Leyla.
Anne.
Leyla.
Neredesin anne? Hani beni bırakmayacaktın? Ben seni çok özlüyorum.
Ben seni hiç bırakır mıyım güzel kızım? Seni asla bırakmayacağım. Leyla sana söz veriyorum, seni gelip alacağım.
Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım. Annen bütün bunları senin için yapıyor. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Leyla. Annenle biraz ben konuşabilir miyim?
Emirhan Bey.
Sonra konuşacağız. Leyla'yı odasına götür.
Gel kızım.
Bırak beni, istemiyorum, bırak. Bırak beni, istemiyorum, bırak. Bırak beni. Anne, annemi istiyorum. Annemi istiyorum.
Azra neredesin sen? Güzel sevgilim neden bize bunu yapıyorsun anlamıyorum. Neden kaçıyorsun sürekli? Hayır, nereye gideceksin? Tamam beni geçtim. Leyla. Hiç mi düşünmüyorsun ya kızını üzgün? Azra. Yeter artık bak. Dön konuşalım. Her şeyi atlatalım, yeniden başlayalım. Hadi sevgilim. Ha.